Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere Bybit'in yeni başlatmış olduğu Çarşamba Airdrop kampanyası var. Bu etkinlik dahilinde N X P C token dağıtımı yapılacak. Sizlere bu etkinlikten bahsedeceğim dostlar. Öncelikle dostlar, sizlere vereceğim kayıt linki üzerinden kaydınızı gerçekleştirdikten sonra buradaki, e, ekstra etkinliğe katıl butonuna kesinlikle tıklamanız gerekiyor. Tıklamadığınız takdirde etkinliğe dahil olamıyorsunuz. Burada alt kısımda da belirli, e, katılım ödülleri var. Bu ödüllerde şans kazanıyorsunuz. Buradan da bu şansları harcayıp ekstra buradan token kazanıyorsunuz dostlar. Burada N X P C tokende üç bin dolar bir spot hacime ulaştığınızda size bilet bir şans verecek. Bu şansı da buradaki tokenler arasında rastgele size token verecek. Aynen burada altta yazdığı gibi sıfır yirmi beş, sıfır beş, bir, iki, iki buçuk N X P C token olarak burada belli başlı dağıtımları var. Ve bunlar da tabii ki sizin hacim oranınıza göre temel, gelişim, prim olarak üç ayrı kademede daha yüksek ödüllendirmelerle, e, şekillendirilmiş durumda dostlar. Ekstra ekstra zaten burada belirli başlı görevlerde ayrı ayrı şanslar veriyor. E, N X P C'de on bin dolar vadeli işlem hacmine ulaştığınızda bir şans daha alıyorsunuz. N X P C'de günlük spot işlem olarak bin dolar hacim yaptığınızda ekstra bir şans. Ee, esnek tasarrufta da bin dolarlık yatırım yaptığınızda yine ekstra bir şans elde ediyorsunuz dostlar. Etkinliğin şart ve koşullarından bahsedecek olursak her çarşamba on U T C'de, yani, e, artı üç olarak saydığımızda öğlen birde, her çarşamba birde ve sonraki salıda, e, bu etkinlik açılacak ve bunlara kayıt yapmanız gerekiyor dostlar. Her hafta bu şekilde etkinliğe ekstra ekstra yararlanabiliyorsunuz. Alacağınız özel görevler kayıt sonrasına belirleniyor. Bu işlemleri tamamladıktan sonra ekstra kayıttan sonra ödüller hakkında size bilgi veriliyor. Ee, ödüllerde ekstra şöyle bir durum var dostlar. Ee, ilk gelen alır mantığıyla ilerliyor etkinlik. Yani elinizi ne kadar çabuk tutarsanız o kadar, e, garanti olur ödülünüz. Bu şekilde zarar etme durumunuz da olmaz. Yukarıda aynen bahsettiğim gibi üç farklı havuz bulunuyor. Temel, gelişmiş, premium olarak üç farklı aşama var. Ee, tüm kayıtlı kullanıcılar için varsayılan aşama temel aşama. Yani, e, normal hesabınız varsa da temel aşamaya katılabiliyorsunuz. Eğer yeni hesap açabilirseniz gelişmiş ve premium aşamalara da ekstra katılabiliyorsunuz dostlar. Onun haricinde ekstra olarak da minimum K C bir seviyeye doğrulamış olmanız gerekiyor. Aksi takdirde etkinliğe yine katılamıyorsunuz dostlar. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Ekstra sorularınız olursa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.